Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Saat üç buçuk Anadolu Turizm Kütahya, Uşak, Denizli, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat üç buçuk Astor Turizm Kamil Koç. Gaziantep Seç Turizm. Saat üç buçuk Kamil Koç. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat üç buçuk Kamil Koç. Demir T V iyi yolculuklar diler. Ali Osman Ulusoy, Alaşehir Sarıkız, Kamil Koç, İstanbul Kalesi, İstanbul, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat üç buçuk Lüks Yalova Seyahat Yalova. Saat üç buçuk iki Kamil Koç. Eskişehir, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat üç buçuk Mardin Seyahat, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin. Saat üç buçuk Metro Turizm Ankara, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat üç buçuk Pamukkale Turizm İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler.